Kolay gelsin emmi.
Hoş geldin Nuri abi.
Hoş bulduk. Gözün nasıl oldu? Hadi kalk, seni bir yere götüreceğim, havan değişsin. Ali Fethi istifa etmiş askerlikten. Enver.
Tamam tamam. Yetişir.
Konuşmayalım Mustafa.
Ne konuşacağız Nuri? Neyi konuşacağız? Selanik'i satmışlar. Tek bir kurşun atmadan topukları kıçlarına vura vura kaçmışlar. Bulgar Edirne'yi almış. Gazeteler Naciye Sultan'ın aşkını konuşuyor. Ne konuşacağız?
Böyle kendi kendini doldurunca çözülecek mi?
Sorsan Binbaşı Mustafa Kemal Selanik ama yok. Artık yok değil mi Selanik? Sadece Binbaşı Mustafa Kemal. Ben de istifa edeyim Fethi gibi. Bitsin gitsin.
İstifa edeceksin ha? Bizim komşu evlerin önüne gelen bir kediye kıyamamış eve almışlar. Ama kedi yemek koydukları kaptan bir türlü yemek yemiyormuş.
Ne yapıyormuş?
Önce yemeği yere döküyormuş, sonra yerden yiyormuş. Yani kediyi sokaktan aldın, iyi tamam da sokağa kediden almak zor iş. Sen asker doğdun, asker öleceksin.
Anacığım, Makbuş ne halde gidip göremiyorum bile be Nuri.
Mustafa.
Söyle. Beri bak. Delirtme beni, söyle ne söyleyeceksen. Bir şey mi oldu?
Hiç istemiyor musun Mustafa? Evlenip bir yuva kurmayı, evde seni bekleyen bir hanımın, bir sofra. Kızma bana, ben senin kardeşinim, üzüleyim.
Vakit mi vardı onca savaşın arasında?
Bırak Allah aşkına. Hepimiz bulduk o vakti. Bir oğlun olsun da mı istemiyorsun hiç?
Ya Nuri nerelere getirdin lafı?
Nereye getirdin bre? Ben de bir şey söyleyeyim bari. Kimse bakmıyor mu bura? Hilmi bak bura. Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Neresi burası?
Her şey böyle evlerde dönüyor artık.
Kim bu insanlar Nuri?
Şairler, ressamlar, siyasetçiler, istihbaratçılar ne ararsan var. Teşekkür ederim.
Aa Fethi.
Yahu neredesiniz? Hemen alıp geliyorum dedim.
Lafladık biraz. Sohbet güzeldi.
Güzel, hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk.
Neşen yerinde aldığım habere nazaran.
Enver'le mi uğraşacağım? Talat Paşa Sofya'ya büyükelçi olarak gitmemi istiyor. Ne ala?
Ne diyorsun sen Fethi? Nasıl bu kadar rahat olabiliyorsun? Bir anlat bakayım bana.
Gel, konuşmayalım şimdi bunları. Arada uzaklaşmak lazım.
Ya şimdi konuşmayalım, ne zaman konuşacağız? Bu insanlar kim bilmiyorum. Ama akıbetimiz umurlarında değil zannımca. Böyle bir zamanda çalıp söyleyip hoş sohbet edebildiklerine göre. Sana da aşk olsun Nuri. Beni tanımazmış gibi. Müsaadenizle.